Kullanmadığınız eski bir cüzdanınız olsun. Parende atmayı öğrenin. Hey sen, 20 yaştan önce bu videoya rast geldiysen çok şanslısın. 20 yaşından büyüksen ve bu videoya yeni rastladıysan yine de şanslısın. Çünkü hayat bizi bazı şeylerle geç karşılaştırıyor. Hiç karşılaşmamaya göre çok daha iyi olduğunu düşündüğüm hayatın bu cilvesine çok fazla takılmayalım. 30 yaşından önce yapılması gereken 30 şey videosunu da çekip bu videonun serisini yapmayı da planladığımı söyleyerek lafı daha fazla uzatmadan her yaştan insanın kendisi için bir şeyler bulabileceği videomuza gelin başlayalım. 20 yaşından önce yapılacak 20 şeye gelin birinci maddemizle başlayalım. 1. Bir tane de olsa güzel bir yemek yapmayı öğren. Evet, bu sizin hem kendinize olan güveninizi bir nebze artıracak hem de evde yalnız kaldığınızda abur cubur dolabından daha sağlıklı alternatiflere yönelebilme şansını yakalatacak hem de ailenize arada yemek hazırlayarak onları çok mutlu etme imkanı sağlatacaktır. O yüzden en az bir çeşit yemeği güzel bir şekilde yapmak güzeldir. 2. Yıldızları izleyin. Havanın bulutsuz ve net olduğu bir gün ya balkona ya da evinizin bahçesine veya deniz kenarında oturun. Gökyüzündeki yıldızların parlaklıklarını izleyin. O devasa gök cisimlerinin uzaktan karınca gibi gözükmelerindeki harikulade olayı sindirmeye çalışın. 3. Parende atmayı öğrenin. Parende atmayı öğrenmek hem bedeninizin esnekliği ve sağlamlığı konusunda sizi ileriye taşıyacak hem de sizi ortamlarda çok havalı gösterecektir. Bunun nasıl yapılacağıyla ilgili tekniklere internetten bakabilirsiniz. Ardından minderler döşenmiş bir salonda veya yeşil bir arazide çalışmalarınıza başlayabilirsiniz. Dördüncü maddemiz, her gün yeni bir şeyi derinlemesine öğrenin. Okullar önemlidir, evet. Fakat orada öğretilen bilgi miktarı fazla olduğundan genellikle yüzeysel bir şekilde öğretilir. Siz orada öğrendiğiniz bilgilerden ilginizi çeken bir konuyu en ince ayrıntısına kadar öğrenmeye çalışın. Örneğin mesela okulda neyi öğrendiniz? Kıtaları öğrendiniz, dünyadaki kıtaları. En ilginizi çeken bir kıtayı seçin ve onunla ilgili ilginç şeyler keşfetmeye çalışın. Oradaki insanlar nasıl giyinir, kahvaltıda ne yerler, ne içerler, en beğenilen sanatçısı kim gibi bilgiler öğrenmeye çalışın. 5. Bir enstrüman çalmayı öğrenin. Piyano, gitar, viola ya da ney, hiç fark etmez. Müziği hayatınızda sadece kulağınızdan gelen bir şey olmaktan çıkarıp kendi yeteneğinize göre bir enstrüman çalmayı öğrenin. Bu hem sizin boş zamanlarınızın daha verimli geçmesine hem de kendinizi geliştirerek yeni bir yetenek elde etmenizi sağlayacaktır. Altıncı maddemiz. Tanımadığınız 5 insana hiçbir karşılık beklemeden yardım edin.
Ne olabilir? Sokakta tanımadığınız bir teyzenin poşetlerini de taşıyabilirsiniz. Okulda hiç tanımadığınız birisine çikolata da alabilirsiniz. 7. maddemize geldik. Çimlerin üstünde uyuyakalın. Evet, biliyoruz ki sıcak yatağınızda uyumayı çok seviyorsunuz. Ben bunun farkındayım. Fakat doğayla iç içe uyumanın vereceği lezzet de çok farklıdır. Havanın ne çok sıcak ne de çok soğuk olduğu bir gün bol oksijenli, çim ve toprak kokularının birbirine karıştığı bahçenizde veya bir mesire alanında uyumayı deneyebilirsiniz. 8. maddemiz. En büyük korkunuzun üstüne gidin. Mesela yükseklik korkun var değil mi? Yüksek yerden şehrin manzarasını izleyebilirsin. Veya örümcek korkun mu var? Önce bir tanesini böyle uzaktan izlersin. Sonra yavaş yavaş yakınına yaklaşırsın. Sonra güvenli bir şekilde eline almaya çalışırsın. Yani korkuların aslında seni bu hayattan uzaklaştıran şeylerin belki de en başına gelen şeylerden birisidir. Bunu unutma. 9. Küs olduğun birisiyle barış. Örnek verelim, arkadaşım belki affetmeyeceğim bir şey yaptı. Çok gururuna dokundu değil mi? Ama bu küslüğün ne sana ne de ona bir faydası var. Yani burada bizim gururumuzu yenmemiz lazım. Hangimiz hiç hatasız yaşıyoruz ki karşımızdakinden böyle bir şey bekliyoruz? Ona bir şans daha vermen, ikinize de sağlam bir dostluk oluşturmanıza, ona bir şans daha vermen, ikiniz için de ilerisi için sağlam bir dostluk oluşturmanız açısından güzel bir yöntem olabilir. 10. maddemize geldik. Arkadaşlarınızla ve kuzenlerinizle harika bir piknik organize edin. Evet, bir şeyleri organize etmek başlarda biraz korkunç gözükebilir. Ama bu şekilde liderlik özelliğinizi gösterdiğinizde hem o grubun içindeki statünüz artacak hem de grupla belki de hiç unutamayacağınız güzel bir anıya sahip olacaksınız. Evet, 11. maddemiz ailenize onları ne kadar çok sevdiğinizi söyleyin. Annesine veya babasına ömrü boyunca bir kez bile onları ne kadar çok sevdiğini söylemeden kaybeden çok fazla tanıdığım var. Hiçbir sebep yokken onlara onları sevdiğinizi söylemeniz ve boyunlarına sarılmanız onların ömür boyu unutamayacakları güzel bir sürpriz olacaktır. 12. maddemiz, önünüze sizi zorlayacak bir hedef koyun ve ona ulaşmaya çalışın. Şimdi hedefler genellikle 10 ile 20 yaşları arasında konulur. Yani büyük hedefleri bu yaşlarda koymamız gerekir. Belki diş hekimi olmak istiyorsunuz, belki de iyi bir mimar olmak istiyorsunuz. Bunu bir an önce belirleyip hedefiniz için var gücünüzle çalışmanız bu yaş için gerekli olan bir durumdur. 13. maddemize geldik. Mutlaka okunması gereken 10 tane klasik kitap belirleyerek bunları okuyalım.
Şimdi bazı kitaplar vardır. Bunlar sizin kişiliğinizi ve karakterinizi geliştirme konusunda size çok yeni ufuklar açar. Bunlara örnek vermek gerekirse belki de bu listenin en üstünde yer alacak bir kitap var. Dostoyevski'nin Suç ve Cezası. Bu tarz kült olmuş, kalitesi neredeyse herkes tarafından onaylanmış, hiç kuşkusuz çok kaliteli olan 10 tane klasik kitap belirleyelim ve önümüzdeki bir yıl içerisinde bunları okuyarak kendimizi geliştirelim. 14. maddemiz, bulabildiğiniz en büyük yapbozu alın ve onu yapmaya çalışın. Evet, yapboz yapmak size oturduğunuz yerden kaliteli zaman geçirmenizi sağlayan bir uğraşıdır. Böylece hem düşünmenizi sağlar hem de olaylara farklı pencerelerden bakarak doğruyu bulma becerinizi geliştirebilirsiniz. Geldik 15. maddemize. Sokak hayvanları için bir kulübe yapın ve onlara bir yemek ve su kabı koyun. Evet, bu dünya biliyorsunuz sadece bizim değil, bunun farkındayız. Peki bunun için en son ne zaman bir şeyler yaptınız? Haydi ertelemeyelim ve sizin için basit ama onlar için büyük bir iyilik olan bu alışkanlığı edinelim. Evimizin önüne en azından haftada bir kez bir yenileyebileceğimiz bir su kabı ve bir yemek kabı, mama kabı hazırlayalım. 16. maddemiz ise evimizde en az bir tane saksıda veya bahçede bir bitki yetiştirmeyi öğrenip uygulayalım. Çiçek olur, domates olur, sebze olur, meyve olur, hiç fark etmez. Böylece genlerimizde geçmişten gelen tarım yapma isteğini bir nebze de olsa yatıştırabiliriz ve kendimizi toprakla uğraşarak negatif enerjimizi atıp çok mutlu edebiliriz. 17. maddemiz gün doğumunu izleyelim. Sabahları erken uyanıyorsan denemişsindir muhakkak. Fakat genelimiz biliyoruz ki güneşin doğuş saatini uykumuzla pek de değişmiyoruz. Ancak bu deneyim için uykunu bir günde olsa feda edersen ömür boyunca unutamayacağın bir yarım saat geçireceğini sana garanti ediyorum. 18. maddemiz en az 3 yakın arkadaşınıza sizin için ne kadar özel olduklarınızı belirten bir mektup yazın. Şimdi aman Caner, mektup mu kaldı Allah aşkına demeyin. Artık telefon mesajlarının ne kadar sıradan bir şey olduğunu söylememe gerek yoktur sanırım. Mektup özeldir. Özel hissettirir. Çünkü emek ister, değil mi? Kağıt bulursun, zaman ayırırsın, düşüne düşüne kendi özel el yazınla yazarsın, postaneye götürürsün, cüz'i bir miktarda ücret ödersin. Yani bunu düşünsenize, size böyle bir mektup geldiğini ömür boyu saklamaz mıydınız? Evet, 19. maddemiz baştan aşağıya bakıma girin. Yani saç şeklinizden duruşunuza her şeyinizi değiştirin. Değişiklik iyidir. Uzun zamandır alıştığınız görünümünüzden bıktıysanız hemen kendinize yeni bir tarz çizgisi belirleyerek daha farklı bir tarz benimseyin. Bu sizi mutlu edecektir. 20. maddemiz kullanmadığınız eski bir cüzdanınız olsun.
Ne demek bu? Evet, benim para biriktirmek için kendi oluşturduğum bir yöntemdir bu. Hani hep kumbara denir ya klişe bir şekilde ama bu kumbara olayı bence 8 yaşındaki çocuklara para biriktirme alışkanlığı edinmesi için oluşturulmuş bir şey. Fakat yaş biraz büyüyünce kumbara bize hem çocuksu gelecek hem de birikimlerimizin miktarını bilemediğimiz için motive olma açısından bir eksiklik getirecektir. Bu yüzden ben şöyle bir yöntem geliştirdim. Kullanmadığımız eski bir cüzdanı evimizde güvenli bir yere saklıyoruz ve aylık gelirimizin bir kısmını oraya aktarıyoruz. Bu şekilde hem istediğimiz şeyleri alabiliriz hem de birikim yapmak için harika bir yöntem oluşturabiliriz. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Bu videonun serisi gelsin istiyorsan abone olmayı ve bunu yorumlarda belirtmeyi unutmazsan sevinirim. Görüşmek üzere, kendine iyi bak, hoşça kal.